Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Allah'ım işimi kolaylaştır, zorlaştırma. Allah'ım işimi hayırla bitir. Evet sevgili öğrenciler, Elif-Bâ kitabında artık sonuncu derse gelmiş bulunmaktayız. 28. ders. 28. derste Lafzatullah dediğimiz, şurada Lafzatullah dediğimiz Allah lafzı. Allah lafzını bazı yerlerde ince, bazı yerlerde kalın okuyoruz. Yani Allah lafzının lamını bazı yerlerde la şeklinde, bazı yerlerde L şeklinde okuyoruz. Ya bu nedir? Örnek olarak hemen burada verelim. Mesela birinci örnekte yani veya şunu verelim. Burada Allah ismi zaten biliyorsunuz, bu Allah ismi. Allah isminden önceki harf eğer üstün olursa veya ötre olursa, bakın burada ötreye örnek var. Şurada ötre. Yani Allah isminden önceki harf ötre veya burada olduğu gibi üstün olursa la şeklinde okuyoruz. Yani vallahu şeklinde. Eğer Allah isminden önceki harf, bakınız burada Allah ismi kendisinden önceki harf nedir? B ve esresi var. Eğer esreli olursa ince okuyoruz. Yani L şeklinde. Billahi. Evet, hazırsanız başlayalım. Allahu. E ince. Al, A demiyoruz. E. Allahu. Vallahu. Minallahi. Rasulullahi. Billahi. Aynı zamanda lam şeddeli ve üzerinde daha önce görmüş olduğumuz şu virgüle benzeyen üstün var. Onun için uzatmamız gerekiyor. Billahi, lillahi, min indillahi, min ayatillahi. Evet, diğer ikinci dersimizde normalde bazı surelerin başında bu şekilde, hani birinci derste gördüğümüz şekilde harflerin bağımsız, yani tek başına yazılış haliyle yazılmış. Bakınız burada nun harfi var, burada kaf harfi var, burada elif var, lam var, mim var. Bu şekilde harflerin üzerinde şu şekilde uzun çizgi olursa, şöyle uzun çizgi olursa bu harfin bağımsız isimlerini uzatarak okuyoruz. Şu şekilde normalde bu nun harfiydi. Üzerinde şu işaret olduğu için nasıl okumamız gerekiyor? Şöyle 4 elif olarak uzatmamız gerekiyor. Diğer uzatmalardan biraz daha fazla. Nun, Gaf, Elif. Bakınız elifin üzerinde böyle uzatma işareti olmadığı için bunu normal okuyoruz. Elif, Lam, Mim veya şu şekilde okuyalım. Ara vermeden, lamdan sonra ara vermememiz gerekiyor. Elif, Lam, Mim. Elif, Lam, Ra. Ra harfini normal okuyoruz çünkü üzerinde dikkat ederseniz uzatma işareti yok. Tam tersine ne var? Normalde virgül olarak yazılan üstün işareti var. Yasin. Y'yi uzatmıyoruz çünkü üzerinde, yani uzatmıyoruz değil, uzatıyoruz ama sin kadar uzatmıyoruz çünkü üzerinde sadece bir elif uzatmamız gereken işaret var. Ama sini uzatıyoruz çünkü sinin üzerinde dört elif uzatmamız gereken işaret var. Yasin, Hamim. Ha'yı da aynı Y gibi fazla uzatmıyoruz. Bir elif uzatıyoruz. Hamim. Elif, Lam, Mim, Sad. Hamim, Ayn, Sin, Kaf. Bakınız burada üçünü de uzattık. Ya eyyuha. Burada harfi metten sonra yani elif, bazı yerlerde ye, bazı yerlerde vav. Bakın burada vav'a örnek var. Burada vav. Evet. Y'ye örnek yok şu anda. Burada harfi met dediğimiz vav, ye, eliften sonra şu şekilde harekeli elif yani hemze gelirse biraz daha fazla uzatıyoruz. Ve şu işareti bakın yukarıda gördüğümüz işaretin aynısı var. Demek ki fazla uzatmamız gerekiyor. O zaman şu şekilde okuyacağız. Ya eyyuha kema amene bima unzile sevaun mines semai ca'e veleddallin. Bakınız hem datta hem lamda şedde var. Onun için şu lamın şeddesini de göstermemiz gerekiyor.
Tubu ilallahi. Buradaki kuralda bakınız normal şartlarda elifin ötresi var ve elif ötreli harften sonra vav geldiği için uzatmamız gerekiyor şurada. Normalde şöyle u şeklinde okumamız gerekiyor. Fakat bunun altında yazan bir şey var dikkat ediyorsanız. Bu gasır. Yani Arapçada uzatmamamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Dolayısıyla burayı ulaike şeklinde ü'yü uzatmadan okuyoruz. Ve mâ ene uzatmıyoruz. Ama burada bakın vav'ın altında mim var. Vav'ın altında met yazıyor. Yani uzatmamız gerektiğini hatırlatıyor. Burada aynı şekilde bu işaretleri gördüğümüz zaman da uzatıyoruz. Yurâune teşâune şeklinde uzatarak okuyoruz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. İnşallah güzel bir şekilde çalışır ve en kısa zamanda Kur'an-ı Kerim okumaya başlarsınız. Bu dersten sonra inşallah Fatiha suresini okuyarak Kur'an-ı Kerim okumaya başlamış olacağız. İnşallah bakınız burada Fatiha, yani Kur'an-ı Kerim'in birinci suresi Fatiha, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayan ve her namazda, her rekatta okuduğumuz sure var. Ondan sonra da Bakara suresinin ilk ayetleri Bismillahirrahmanirrahim, Elif, La, Mim diye başlayan Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresini inşallah okumaya başlamış olacaksınız. Rabbim muvaffak kılsın. Rabbim inşallah en kısa zamanda Kur'an-ı Kerim okumayı, güzel bir şekilde okumayı nasip eylesin. Hepinize başarılar diliyorum.